Arzu Günal mısralarındayız. Rakı anlar sevenin yüreğinden diyeceğiz. Kadehlerin içinde kaybolmuş bir adamın efkar cehennemine üflemesiydi sigarası. Dumana inat, gülümsü kadınının kokusu, kar tutan hislerinin içini eriten gülüşüne hasret, geceye dökülen gramofondaki nameler. Öpmeye uzandığı bir bardak rakının şımarıklığı, mavi gecenin kırmızı dudakları hatırlattığı aşk. İçtikçe bir özlem daha kabaran yüzündeki hüzün. Şimdi hiçbir yerde yoksa bile kalbindedir gülün. Efkarlanma adam, kaldır kadehini, rakı küsmesin sana. Dimdik dur, al bir çatal mezeden, gülümse. Gülümse ki içindeki yağmurları satanlar senden uzak olsun. Bu kadar içtiğin yeter. Lacivert gecede sevdiğin kadına git. Al ceketini, kalk masadan, kapısına dayan, çal yüreğinden. Çal ki seni seven kadının yüreğine düşsün aşkın halleri. Durma, durma, rakı anlar sevenin yüreğinden. Kızmaz masayı terk edişini. Bilir ki sevdiği kadına gidecek, okşayacak saçlarını sabaha dek.
Git. Git efkarın nü renklerini dağıt. Adımlar hızlansın ruhunun. Şehrin eski kaldırımlarında, adını heceleyerek girdiğin sokakta, kadehlerden daha tatlı, daha arkadaş, daha aşk bir kadın var. Alnının ortasından helalim ol diye öpeceğin, öptükçe yüzünde çiçeklerin açtığı aşk.